Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme dost olan, onun haliyle hallenen, onun yaşantısıyla yaşayan bir mürşidi kamilimiz vardı. Rabbimiz Celle Celaluhu kıymetini bilemedik. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ahirete irtihal ettiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh, o büyük Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Ya Resulallah diyor, biz senin ayrılığına nasıl dayanalım ya Resulallah? Bir hurma kütüğü bile senin birkaç metre öteye gitmene dayanamadı da hüngür hüngür ağladı. Biz senin ayrılığına nasıl dayanalım ya Resulallah dedi. Hazreti Ömer hüngür hüngür ağlıyor. Evet, bizler de bugün Efendi Hazretlerimizi ahirete irtihal etti, ahirete rahmeti rahmize uğurladık. O dünyada iken hep beraberdi. Hiç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Rabbimizden hiç ayrı olmadı. Sultan Selim Han Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin malumunuz Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile bir yolculuğu vardı. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye bir yolculuğu var. O yolculuğu tabi gönüllü bir yolculuk değil. Bu yolculuk arzu edilen bir yolculuk değil. İhtiyari bir yolculuk değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadi ben bir yere gideyim diye gitmemiş. Rabbimiz Celle Celaluhu aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e haber ediyor. Habibim sana tuzak kuruyorlar. Darül Nedve denen bir yer var. Allah'ın düşmanları, Allah'ın dostları olduğu gibi Allah'ın düşmanları da var. Rabbimiz Celle Celaluhu eşrarın şerrinden, bu şerlilerin şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. O gün de vardı, bugün de vardı, bundan sonra da olacak. Allah'ın dostları da olacak, Allah'ın düşmanları da olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Resulullah ve onu sevenler, Allah'ı Resulü, Allah'ı ve Resulünü sevenler vardı. Allah ve Resulüne düşman olanlar da vardı. Toplanıyorlar, bir araya geliyorlar Darül Nedve'de. Ne yapalım da bu Muhammed'den kurtulalım? Başımıza bela oldu diyorlar. Şeytan lain, şeytan insan suretine girmiş. Şeytan insan suretine girdiği zaman Şeyh-i Necdi kılığına girer. Yani Necitli bir ihtiyar kılığına girer. İnsanların arasına karışırdı evvelce. Daha sonradan insanlar şeytanlaştığı için insanların şeytanları cinlerin şeytanlarından daha şiddetli olduğu için artık ihtiyaç kalmadı. Şeytan daha insan suretine girmez oldu.
Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimizin haber verdiği şeytan kendisini anlatırken ben sizin üzerinizde benim bir saltanatım, bir sultan, yani bir sizi zorlayıcı bir gücüm yoktu. Sadece vesvese verdim diyor. Ama insanlar öyle değil. Sana bir şeyi söyler yapmazsın, tutar kolundan çeker götürür. İçkiye götürür, kumara götürür, fuhuşa götürür, faize götürür, tutar götürür. Zorla yapar. Allah Teala şerli insanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Düşmanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. O gün Darün Nedve'de toplanıyorlar, karar alıyorlardı. Diyorlardı ki bu Muhammed'den nasıl kurtulalım diye. Diyorlar ki bunu hapsedelim. Başka çaremiz yok. Hapsedelim. Olmaz. Diyorlar ki kabilesi güçlü gelir, elimizden alır. Güç, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabilesi güçlü olduğu için elimizden gelir alır. O halde bunu buralardan sürelim. Olmaz. Ağzından bal damlıyor. Fesahat. Çok güzel konuşuyor. Gittiği yerlerde etrafına adamlar toplar, üzerimize ordularla gelir. O halde bunu buradan çıkaralım, bunu burada öldürelim. Hapsedelim olmaz, sürelim olmaz. Ne yapalım? Ebu Cehil öldürelim diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu haber veriyor. Habibim, sana tuzak kuruyorlar. Seni hapsetmek, seni sürmek, seni öldürmek adına aralarında istişareler yapıyorlar. Mekke-i Mükerreme'den ayrıl, Mekke-i Mükerreme'den çık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beldeler içerisinde en çok sevdiği belde Mekke-i Mükerreme. Ya Rabbi, ahreçteni min ahabbel biladi ileyye fe eskinni ahabbel biladi ileyk. Allah'ım ya Rabbi beni en sevdiğim beldeden çıkarıyorsun, o halde beni en sevdiğim beldeye yerleştir diye dua etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den ayrılıyor, Medine-i Münevvere'ye çıkıyor. Bir yolculuk var. İhtiyarı isteyerek bir yolculuk değil. Ya Rabbi beni buradan çıkarmasalar ben bu beldeden çıkacak değildim ya Rabbi diyor. Mekke-i Mükerreme'den. Ve yolculuk esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malumunuz o mağarada durdukları vakit, müşrikler geldikleri vakit Hazreti Ebu Bekir Efendimizin bir telaşı var, bir heyecanı var, bir korkusu var, endişesi var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Efendimizin bu endişesini, bu sıkıntısını görür. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e şöyle buyurur. La tahzen, la tahzen, la tahzen. Hüzünlenme, endişelenme, korkma. İnnallâhe ma'ana. Allah-u Teala bizimle beraberdir.
Allah'ın dostlarına Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Eğer korkuya düşmek istemiyorsanız, dehşete, vahşete, endişeye düşmek istemeyenler, telaşa düşmek istemeyenler, Allah Celle Celaluhu ile dostluğumuzu güçlendirelim. Mevla ile aramızı yapalım. Allah'la Celle Celaluhu arası iyi olanlar, onlar hiç korkmuyorlar, hiç mahzun olmuyorlar, hiç endişelenmiyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu la tahzen, mahzun olma, üzülme, korkma, heyecanlanma. Allah-u Teala bizimle beraber. Dünyada da Allah-u Teala dostlarının yanında, yardımında onları koruyor, gözetliyor. Ahirette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Rabbimiz buyurduğu gibi Vallahu yasimuke minen nas. Habibim, biz seni insanlardan koruyacağız. Kafirleri ordularıyla, toplarıyla, tüfekleriyle, her şeyleriyle gelseler de Allah-u Teala Hazretleri dostlarını koruyacağını vaat ediyor. O sebepten dolayı Mevla ile dost olmamız bizim için elzemdir. Mevla ile dostluktan başka bir çaremiz yoktur. Mevla ile dost olanlar kurtuluyor. Mevla'ya dostluk yapanlar kurtuluyor. Korkmuyor, mahzun olmuyor. Rabbimiz bizleri de dost eylesin. Dostuna dost eylesin inşallah. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye çıkışı, bu hadiseyi sahabe-i kiram anlatırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lemma haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min Mekke azlama minha kulle şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'den ayrılmasıyla beraber her şeyin üzerine bir zulmet, bir karanlık, bir mahzuniyet çöktü. Çünkü kainatı aydınlatan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den ayrılmış, Medine-i Münevvere'ye gidiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'den ayrılışında lemma haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min Mekke azlama minha kulle şey. Her şeyin üzerine bir zulmet, karanlık çöktü. Ve lemma dekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilel Medine edâ minha kulle şey. Ne zaman ki Resulullah Medine-i Münevvere'ye geldi, her şey aydınlandı, her şey nurlandı, her şey parladı. O sebepten dolayı Medine-i Münevvere'nin ismi Medine oldu. El Münevver oldu. Daha önce ismi Yesrib iken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men semmel Medinete bi Yesrib felyestağfirullah. Bundan sonra her kim Medine'ye Yesrib derse istiğfarda bulunsun. Hiye tabe, o tabedir, tayyibedir, Medinetül Münevvere'dir. Bundan sonra her kim Medine'ye Yesrib derse onun kefareti on defa Medinetül Münevvere demektir, Medine demektir.
Evet, münevver şehir, nurlu şehir, Medine-i Münevvere'nin ismi Yesrib iken Medinetül Münevvere olmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuruyla nurlanmış. Taşı toprağa kıymetlenmiş. O sebepten dolayı Medine-i Münevvere'de olanlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine-i Münevvere'ye gelmesiyle beraber ne demişlerdi? Dala'al bedru aleyna. Dala'al bedru aleyna dediler. Ay doğdu üzerimize. Nur doğdu üzerimize. Öyle bir nur ki o nur, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru, Resulullah'ın nuru olduğu yerde ayın, güneşin ziyası sönerdi. Aleyhisselatü vesselamın olduğu yerde gözler ona dikilir, onun nuruna çevrilirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye aydınlatmış. Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu anlatırken bir gün odamda dikiş yaparken elimden iğnemi düşürdüm ararken Resulullah girince odam aydınlandı, kaybettiğim iğnemi buldum diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuruyla nurlanmışlar. Toprak nurlanmış, ehli Medine nurlanmış, dağ taşı toprağa nurlanmış. Sahabe-i kiram efendilerimizin Hazreti Enes radıyallahu anh, Bera İbni Azib radıyallahu anh, sahabe-i kiramdan onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatırken uzun olan ömrümde ilk iki büyük gün gördüm. Bundan daha büyük bir gün görmedim. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'ye gelişiydi. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman insanlar sevinçten çığlık atıyorlardı. Çocuklar damlara çıkmışlardı. İnsanlar tepelere çıkmışlardı. Ağaçlara çıkmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle beraber tekbirler getiriyorlar. Allahu Ekber, Resulullah geldi. Uzun olan ömrümde iki büyük gün gördüm. Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'ye gelmesiydi. İnsanlar sevinç çığlıkları atıyor, sevinçten adeta çılgına dönmüş, ne dediklerini bilmez bir halde sevinç naraları atıyorlardı. Ömrümde iki gün dedim ya, işte diğer bir günde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'den ayrılışı, ahirete irtihal etmesiydi. Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman Dala'al bedru aleyna diyenler, Üzerimize ay doğdu, güneş doğdu, nur doğdu diyenler o nurunu kaybetmiş, üzerlerine doğan o güneş gurub etmiş, ahirete irtihaliyle beraber sahabe-i kiram efendilerimizin tabiri caizse belleri kırılmıştı. O büyük sahabe-i kiram Hazreti Ömerler hüngür hüngür ağlıyorlar. Koca imparatorları, Kisraları tacından tahtından indiren, tacını tahtını başına deviren o Hazreti Ömer, o koca Ömer radıyallahu anh Efendimiz hüngür hüngür ağlıyorlar. Sahabe-i kiram efendilerimiz hüngür hüngür ağlıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasından sesleniyorlar. Ya Resulallah, biz senin ayrılığına nasıl dayanalım ya Resulallah? Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde bir hadise gerçekleşmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde daima sohbet ederken, hutbe verirken bir kütüğe, hurma kütüğüne yaslanır idi. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz namaz peşine sahabe-i kiram efendilerimize hitap edeceği zaman bir hurma kütüğüne yaslanır, oradan sahabe-i kiram efendilerimize sohbet eder, hutbeyi irad ederlerdi. Ne zaman ki sahabe-i kiram efendilerimiz çoğalmış, Mescid-i Nebevi dolmuş taşıyor, İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek yüzünü görmek istiyor, sesini işitmek istiyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, müsaade edersen sana bir minber yaptıralım. Aynı bizim buradaki mescidimizdeki minber gibi üç basamaklı. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e üç basamaklı bir minber yapılmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki hutbesini irad ederken yaslandığı kütüğe değil de bu sefer o minbere çıkar. Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kiram efendilerimiz mevcut. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dostları mescitte. Bir anda mescitte bir ağlama, bir inilti oluşuyor. Hennan, yavrusunu kaybeden bir devenin ağlayışı gibi bir ağlama. Yavrusunu kaybeden bir deve nasıl ağlarsa, hüzünlü bir şekilde ağlar ise, O kütükten de aynı şekilde ağlama, inilti sesi geliyor ve sahabe-i kiram efendilerimiz bu hadiseyi hepsi müşahede eder ve Mescid-i Nebevi'de toplanırlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakar ki kütük ağlıyor, hurma kütüğü. İnsanlar birisine hakaret ederken, birisine kızdığı zaman hakaret ederken ona ne diyor? Kütük diyor. Anlayışsız, kabalığı ifade etmek isterken, anlayışsızlık ve kabalığı ifade ederken kütük diye sesleniyor. Ona kütük diye hitap ediyorlar ama Allah'ın öyle kütükleri var ki, Allah'ın öyleri dağları, taşları, kayaları var ki onlar hissiyat sahibi. Uhud, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine çıktığı vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'un üzerinde Uhud sallanmaya başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dur ey Uhud, üzerinde bir nebi, bir sıddık, bir de şehit var. Uhud'a durmasını söyler. Uhud'un üzerine Resulullah çıkmış diye Uhud daha heyecanlanıyor. Sen dağ, taş, kaya dersin ama o Uhud'da bir sevgi var. Resulullah sevgisi. Allah Resulü'nü seviyor. Sevgisinden, heyecandan sallanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona teskin olmasını, durmasını söylüyor ve Uhud duruyor. Uhud gününde, o büyük harp gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yara aldığı zaman Uhud'a doğru çekilmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer, Hazreti Talha yakın sahabelerle beraber Uhud dağına çıkarlar. Oraya, orada Uhud bağrını açmış, Resulullah'ı misafir etmiş kendisinde. Uhud bağrını açmış, Resulullah'ı orada muhafaza etme adına Resulullah'ı misafir etmiştir. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz, siz Uhud'u bir taş, bir kaya gibi bakarsınız ama inne Uhuden, şu Uhud var ya Uhud, cebelün min cibalil cennet, cennet dağlarından bir dağdır. Yuhibbuna nuhibbuhu. Uhud bizi sever buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Uhud Resulullah'ı seviyor. Uhud Muhammed Mustafa'yı seviyor da cennet dağlarından bir dağ oluyor. Ashab-ı Keyf'in köpeği Kıtmir Allah dostlarını seviyor da Rabbimiz Celle Celaluhu kitabında Kur'an-ı Azimüşşan'da kendisinden bahsediyor. O köpekten bahsediyor, Kıtmir'den bahsediyor. Onun özelliği nedir? Hasleti nedir? Güzelliği nedir? Ben Allah dostlarını seviyorum diyor. Ya Rabbi bizleri dostlarını sevenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri kendine dost eyle ya Rabbi. Dostlarına dost eyle ya Rabbi. Kütük ağlamaya başlıyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kütüğü teskin ediyor. Eğer istersen seni dikeyim, kıyamete kadar meyve ver. Eğer istersen seni gömeyim, cennette ebediyen benimle beraber ol. Kütük Resulullah'la sallallahu aleyhi ve sellem beraber olmayı kabul etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu mescitte gömmüş. Ve bu kütük Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le hennan, hurma kütüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber olmayı ebediyen beraber olma şerefine nail olmuş. Evet, aleyhissalatü vesselam Efendimiz ahirete irtihal ettiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh, o büyük Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Ya Resulallah diyor, biz senin ayrılığına nasıl dayanalım ya Resulallah? Bir hurma kütüğü bile senin birkaç metre öteye gitmene dayanamadı da hüngür hüngür ağladı. Biz senin ayrılığına nasıl dayanalım ya Resulallah dedi. Hazreti Ömer hüngür hüngür ağlıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz eline kılıç almış. Kimse Muhammed öldü demesin. Her kim Muhammed öldü derse onu bu kılıçla keserim, öldürürüm diyor. Sahabe-i kiram ağlıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ağlıyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i alnından öpüyor. Ve Hazreti Ömer Efendimiz'e şu ayeti kerime okuyor. Muhammedun Rasulun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bir Rasuldür. Kad halet min kablihir Rasul. Ondan önce de nice peygamberler geldi geçti. Allah Teala'nın nice peygamberleri geldi geçti. Muhammed Mustafa da sallallahu aleyhi ve sellem, o da Allah'ın bir peygamberi, o da geldi, vazifesini yaptı ve ahirete irtihal etti. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ayeti kerimeyi daha yeni inmiş gibi şimdi anladım diyor. Evet, bizler de bugün Efendi Hazretlerimizi ahirete irtihal etti, ahirete rahmeti rahmize uğurladık. O dünyada iken hep beraberdi. Hiç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Rabbimizden hiç ayrı olmadı. Sultan Selim Han Hazretleri son demlerindeyken, son anlarında Sekeratül Mevt'te Kur'an-ı Azimüşşan okurken hizmetlisi Hasan Can diyor ki, Sultanım, şimdi vakit Mevla Teala ile birliktelik zamanı gelmiştir. Mevla'ya kavuşma zamanı gelmiştir.
O büyük sultan şöyle sesleniyor. O büyük sultan şöyle sesleniyor. Diyor ki, ey Hasancan, sen bizi bu zamana kadar kiminle bilirdin? Sen bizi bu zamana kadar kiminle bilirdin? Biz ondan hiç gayrı olmadık ki. Allah'ın dostları hiçbir zaman Mevla ile ayrı olmamışlar. Her daim gönülleri Mevla ile beraber. Her an Mevla ile beraber olma zevkine, tadına, lezzetine, makamına ermişler. Her an Mevla ile beraber olma lütfuna mazhar olmuşlar. O namazlarda Mevla'nın huzuruna çıkabilme, namazlarda Mevla'nın huzurunda olduğunu hissedebilme bizim gibi acizlerin işi. Namazda bile Mevla ile beraberliği bulamıyoruz. Değil. Her daim, her daim Mevla ile olmak, namazlarda bile Mevla'nın huzuruna çıktığımız anda bile Mevla ile beraber değiliz. Çarşıda, pazardayız, alışverişteyiz, işte güçteyiz ama Allah'ın dostları var. Rabbimiz Celle Celaluhu dostlarından bahsederken Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. İşte mahzuniyet olmayan, hiçbir endişesi olmayan Allah'ın dostları var ya, Rabbimiz onları anlatıyor. Kimdir onlar? Korku mahzuniyet görmeyecek olanlar ricalun. Ya Rabbi bizleri adam kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri de Kur'an-ı Azimüşşan'da haber verdiğin ricalun buyurduğun adam kullar var. Bizleri de o kadar adamlar. Ricalun, benim adam kullarım var. Benim dostlarım var. Gerçek adamlık, adamlık onlar için söylenir. Adamlık sözleri kim için söylenir? Rabbimiz buyuruyor. Kime Rabbimiz adam diyor? La tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Hiçbir alışveriş, hiçbir ticaret, eğlence, gezme, tozma, hiçbir şey onları Rablerinin zikrinden alıkoymaz.
Onlar her daim Mevla ile beraberdirler. Yerler içerlerken, yatarlarken اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O zakirun, Allah'ın zakir kulları, adam kulları, hakiki kulları. Onlar her halükarda insan ya ayaktadır, ya oturuyordur, ya da yan yatıyordur. Rabbimiz Celle Celaluhu bana dost olanlar, işte benim dostlarım var ya, onlar sade ayaktayken değil, veyahut da onlar otururken değil, veyahut da onlar yanları yatarken değil, her halükarda اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ kıyamen, ayaktayken Allah diyor, Allah'la beraber oluyor, kalbi Allah'tan hiç gafil olmuyor ve ku'uden oturduğu zaman da Mevla ile beraber ve alâ cunubihim, yanlarına yatarlarken de yan yattıkları zamanda da Mevla ile beraberler. Allah-u Teala bizleri de rahmetiyle, lütfuyla, keremiyle bu güzel makamları, bu güzel hali bizlere de ihsan eylesin. Sultanımız Efendi Hazretlerimiz, Rabbimiz Celle Celaluhu rahmet eylesin. Ona en yüksek makamları ihsan eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin ki Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme dost olan, onun haliyle hallenen, onun yaşantısıyla yaşayan bir mürşidi kamilimiz vardı. Rabbimiz Celle Celaluhu kıymetini bilemedik. Bundan sonra kalan ömrümüzde Efendi Hazretlerimiz dostlarının yolundan bizleri ayırmasın. Bize göstermiş olduğu, öğretmiş olduğu yoldan ayırmasın. Sünnet-i seniye yaşantısından bizleri ayırmasın. Hatalara düşmekten, yanlışlara düşmekten, yanlış yollara girmekten bizleri muhafaza eylesin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi sen bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı affeyle. Ya Rabbi Efendi Hazretlerimiz ahirete irtihal etti ya Rabbi. Ona da gani gani rahmet eyle. Makamını âli eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Fevkalade tecelliler ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Onun, Ya Rabbi ondan tam istifadeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Yolundan ayırma ya Rabbi. Resulullah'ın yolundan ayırma ya Rabbi bizleri. Dostların yolundan ayırma ya Rabbi. Bize bırakmış olduğu emanetleri ya Rabbi, emanete sahip çıkmayı nasip eyle ya Rabbi.
Göstermiş olduğu yolda Ya Rabbi göstermiş olduğu şekilde bizlere vazifeleri tam en güzel şekilde yapmaya muvaffak eyle Ya Rabbi. Engelleri kaldır Ya Rabbi. Sebepleri kalk eyle Ya Rabbi. Cümlemize Ya Rabbi, cümlemiz, cümle ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun cemaatimiz. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye hüsnel hatime hayırların fethi bela musibet Sultanımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşma. Lillahi Teala'l Fatiha.